Selam millet, Alphan Ecevit, Sadık Ecevit ve Sadık'la 5 çayına hoş geldiniz. Uzun süredir yapmıyorduk. Bugün bu arada ilk defa bir konu yapıyoruz. Bu meşhur insanlar veya başarılı insanlar. İlk aslında Michael Jordan'ı yapacaktım. Ama Tekashi 69 diye bir rapçi var. Bilmiyorsanız da bu fotoğrafı gördükten sonra bir daha unutmazsınız. Dün bir şarkı çıkarttı. Kendisi hapisteydi 3-2 senedir. Çıktı ve 17 saatte 30 milyon kişi izledi. Eminem'i, Godzilla'yı bir haftada 10 milyon kişi izledi. Onun için arada çok ciddi bir fark var. Kaç milyon dedim? 30 milyon. 17 saatte 30 milyon izlendi. Çocuk sevilmeyen bir çocuk ama başarılı bir çocuk. Bakalım nereye gidecek. Şimdi bu size Tekashi 69'ı anlatıyoruz. Sadık'la 5 çayına hoş geldiniz efendim. Evet, başlıyoruz. Tekashi 69 aslında Daniel Hernandez. Tekashi 69'ı duyduğunuzda ilk Japon ismi geliyor. 69 dediğinizde soru işareti falan. Bu arada herifin ucunda 69 tane 69 sayısı var. Yani o kadar normal bir çocuk. Kendisi 1996 New York'ta doğuyor. Normalde Meksikalı ama kendisini zenci zannediyor. Net. N kelimesini oldukça fazla kullanıyor. Kullanılmaması gerek <laughs> bence. Ama herkes kabul etmiş. En başarılı şarkıların isimlerini söyleyeceğim size. Day 69, Dummy Boy, Stupid, Fifi, BB. <laughs> Bu son çıkarttığı şarkının adı da Gobba. Gobba. Çok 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 yormuyor. Ama bu şarkılar milyar izleniyor. Yani gerçekten enteresan bir karakter kendisi. Herif dünyayı ciddiye almayan 50 Cent tarzı bir adam. 50 Cent de insanlara ölümüne girer böyle şey konusunda, hiç trolleme konusunda hiç şakası yoktur. Bu herif de öyle. 50 Cent'i de trollediği oldu. Eminem'i de trollediği oldu. Ama geri cevabını tabii ki de aldı. Bu çocuk 2014 yıllarında müziğe başlıyor. O sırada Nine Three Way Blood Gang çetesine giriyor. Yani Blood kırmızı olan çete. Yani Amerika'da iki büyük çete var. Bloods ve Crips. Bu kırmızı olana giriyor. Crips'inki mavi. Ben çetelere çok meraklıyımdır bizzat kendim. Şu anda Sadık Bey teşekkür ediyorum. Kendisi izin verdi kitabı göstermek için. Monster. Bu mesela Los Angeles'ta bir çete üyesinin hayatını anlatıyor. Yalnızca bir sahne söyleyeyim. Partiye karşı çeteden birinin eliyle gidiyorlar. Çünkü birinin kız arkadaşına tecavüz etmiş. Los Angeles'ın göbeğinden bahsediyorum size. Onun için Amerika'da hiçbir zaman günlük güneşlik değil diye düşünüyorum. Hele bu zamanda Trump'la birlikte. Evet, konumuza geri gelelim. Bu herif çete üyesi, yani Bloods çete üyesi ve ondan sonra kendi çetesini menajerlerinden, bodyguardlarından, şundan ve ona da Three Way Gang diyor. Yani bir çetenin üyesine kendi bir çetesini daha kuruyor. Bu daha çok maddi destekçi oluyor. Diğer arkadaşları bunu fiziksel olarak gidip yapıyorlar. Bu tam bir geri zekalılık. Bu kadar param varken, bu kadar imkanın varken sen niye çeteyle uğraşıyorsun oğlum? Embesil misin? Ve zaten bu sonra başına bela olacak. Evet, bu çocuk bunu yapıyor. Ondan sonra Breakfast Club.
Los Angeles'ta ve Amerika'da bir radyo kanalı ve burada çeteden bahsediyor. Oradan çeteden bahsettiği an zaten diğer çete üyeleri buna çok sinirleniyor. Buna plan kurmaya başlıyor. O gün federaller, FBI onları arıyor. FBI onları arıyor. FBI Tekashi 69 yani Daniel Hernandez'i arayıp oğlum bak bu herifler seni öldürecek, haberin olsun diyor. Hayır diyor, öyle bir şey olmaz diyor. Herif elle gidiyor partiye, evet. Elle gitti partiye yani şu kitapta. Neyse o öyle bir şey olmaz diyor. Ondan sonra 4 gün sonra hepsini toparlıyorlar. Herifler gerçekten herife plan kuruyorlarmış ki bu arada başına gelmeyen kalmadı Tekashi'nin bu adamlardan. Dövdüler, kaçırdılar, eşyalarını aldılar, parasını çaldılar falan. Ama hala bağlıydı. Kafası çok çalışmıyor ama bazı şeylerde de kendini çok iyi pazarlayabiliyor. Ondan sonra hapse girdikten sonra ilk başta Gen Pop, General Population, yani genel popülasyonu alıyorlar bu herifi. Bu herif hem Bloods'ı sinirlendirip hem Crips'i, iki çete tarafını da sinirlendiren bir adam oluyor. Onun için çok duramıyor orada. Orada sıkıştırıyorlar, bir kavga çıkıyor. Ondan sonra o olaydan sonra tamam diyor, ben artık konuşacağım diyor. Ve yine bu çeteler için hani çocuk tecavüzüyle snitch, rat yani ispiyonlamak en ciddi suç. Çok ciddi, en ciddi suç. Ve bunu kabul ediyor ve ondan sonra başkan nereye? Başkan gidiyor. Başkan da sarmadı bu konu. Haklı. Siz de lütfen yorumlara yazın, sardı mı sarmadı mı? Ben böyle videolar yapmak istiyorum. Böyle en başarılı, en enteresan insanların videolarını yapmak istiyorum. Bence Michael Jordan var, Allen Iverson, Mike Tyson. Mike Tyson'ın çocuğunun öldüğünü ve onunla ilgili bir soru sorduğunuzda sizi öldürebileceğini biliyor musunuz?
You have to go. Now, you understand, right? Thank you. Thank you very
Neyse. Evet, videolarda var, videosu var. Öldürmüyor ama direkt suratından anlıyorsunuz sizi öldürecek gibi baktığını. Neyse, konuyu daha karıştırmayalım. 6ix9ine'e geri dönelim. Bu hapishaneye girdikten sonra ben snitch olacağım diyor. Bütün her şeyi anlatacağım diyor. Ve her şeyi anlatıyor. Her şeyi anlattıktan sonra anlatmadan önce ömür boyuyla 25 yıl arasında hapis varken o yarı yarıya düşürülüyor. Veya daha da düşürülüyor. Tam olarak ne şeyini bilmiyorum. Ama 2 Nisan'da çıktı. 2 Nisan'da çıktığında yargıç ona şey demiş. Bak kimseyi trollemek yok demiş. Tamam mı? Trollemek yok demiş. Herif çıkıyor, ilk yaptığı şey Instagram'daki kapak fotoğrafını değiştirmek. Kapak fotoğrafında bir tane fare tuzağı. Fare tuzağının içinde oturmuş ekmek peynir yiyor. Tupac, Biggie, işte West Side, East Side olayından öldüler. Yani çok anlamsız çete savaşlarından dolayı öldüler. Çok daha üzücü bir şey olamaz bence. Bu çocuk da o yoluna gidecek gibi geliyor. Umarım böyle devam etmez ama devam edecek. Şimdi bu çocuğun özelliği ne? Herif hani mumble rapper.
Söylediği şeylerin yalnızca müzik iyi, ses çıkıyor ama hiçbir mana yok. Bizim Fero gibi. Hani Birader şarkısında başında böyle ilk 30 saniye hiç anlamsız kelimeler geliyor ya.
Lana rak her an kat lana rak from zero fero hero bro.
Onun gibi bir adam. Ama yeni nesil bunu seviyor. Yani zaman değişiyor. Onun için bunları kabul etmemiz gerekiyor. Aynen zaman değil. Ben Eminemciyim. Hiçbir zaman da değişmem ama bu çocuğu seven çok insan var ve sonsuz saygım var. Seviyor. Beğeniyorsanız beğeniyorsunuzdur. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Benim yaptığım sporları da ben çok seviyorum. Çoğu kişi sevmiyor. Neyse. Bu arada hani Dennis Rodman diyebiliriz. Dennis Rodman ve Tekashi 69, Daniel Hernandez birbirlerine çok benziyorlar. Bence çok benziyorlar. Biri basketçi, biri müzisyen, rapçi ama benziyorlar. Bu arada 6ix9ine herif o kadar başarılı bir herif ki herif hapise girdiği zaman o sırada Nicki Minaj'la yaptığı bir parçayı yayınlıyorlar. Fifi 1 milyar izleniyor. Herif yani gitgide ünleniyor. Bu böyle şeyler onu zaten ünlendiriyor da gitgide. Ve insanlar merak ediyor mesela. <laughs> Ve böyle devam ediyor. Şimdi hapisten çıktı. İlk işi o şeyi değiştirdikten sonra Instagram'da canlı yayınlara girip orada milleti trollemek olmuş yine. Ben snitch'im, ben ispiyoncuyum diye bağırıyor. Hafife alıyor ve hiç kimse bilmiyor bunun sonucunun ne olacağını. Çünkü daha önce hiç kimse bu olayı bu kadar böyle bir şeyi hafife almadı. Yani şimdi çıktıktan sonra işte dün bu şarkıyı koydu. Şarkının adı bu Gobba. 17 saatte 30 milyon izlendi. Eminem'inki bir haftada 10 milyon izlendi. Godzilla. Bir haftada 10 milyona 17 saatte 30 milyon. Şimdi siz bunu izlediğinizde belki 40-45 milyon olmuş olacak bu parça. Aklım almıyor. Nefret ettim. Klibini hiç sevmedim. Ama işte böyle bir kulağa hoş geliyor ses. Ama hiçbir kalite, hiçbir şey yok içinde. Yalnızca müziği dinliyorsun. Ya arkada dans eden kadınlar falan. Allah aşkına onlar ne ya? O kolye ne ya? O kolye kim bilir kaç bin dolar yani. Ama herif işte böyle tutundu ve işte gördüm mü bir daha unutmayacağım bir insan. Ve yaptığının arkasında duruyor. İspiyonculukta bence durmamalıydı ama duruyor hala ve hiç yavaşlamadı. Böyle devam ediyor. Bakalım bu şarkı bir hafta içinde ne olacak? Sizce ne olabilir? Yani bence 30, 40, 100 milyon olacak. Eğer 100 milyon olursa büyük ihtimalle rekor kıracaktır. Hiçbir parçanın bu kadar hızlı böyle çıktığını sanmıyorum. Göreceğiz. Evet, bu video Tekashi 69. İlk defa böyle bir video yaptık. Sadık Bey'le. Sadık'cığım gel. Gel birlikte bir şey yapalım. Sadık'la ilk defa böyle bir video yaptık. Sadık'la 5 çayı. Bundan sonra Michael Jordan olacak büyük ihtimalle. Onda da size birkaç şey söyleyeyim. Aa, Michael Jordan biliyorum diyebilirsiniz. Michael Jordan'ın Kendi kampında bir tane CEO'ya birebir de yenildiğini biliyor muydunuz? Ve Michael Jordan'dan belki bu kadar daha kısa ve yani herif sporcu değil. Tamam oynuyordur, belli oynuyor ama herifin işi şey değil. Michael Jordan zaman basketbolcuydu. Bu çocuk CEO'ydu. Adam. Ondan sonra Michael Jordan neredeyse kariyerini bitiren düşüş. Allen Iverson'ın ilk Michael Jordan'la maça çıktığında Allen Iverson'ın Michael Jordan'a yaptığı hareket, İlhan Mansız'ın Roberto Carlos'a yaptığı hareket gibi bir şeydi. Evet, ben YouTube izlemeyi çok sevdiğim için bu insanları, başarılı insanları takip etmeyi seviyorum. Bu demek değildir ki onları çok seviyorum ama merak ettiğim için takip ediyorum. Tom Brady, 6ix9ine, ne bileyim Bill Gates, Elon Musk, Michael Phelps, Jim Carrey, böyle böyle enteresan insanların hayatlarını izlemeyi çok seviyorum. Ve o sırada tabii bazı şeyleri kapıyorum. Bu Tekashi 69'dı. Umarım keyif almışsınızdır. Sadık hiç almadı. Onun için Sadık'ı ben artık kafesine götüreyim. Birazcık sıcakta kalsın. Kendine gelsin. Evet, aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiniz mi, beğenmediniz mi, faydası oldu mu olmadı mı? Eksiklerim mutlaka vardır. Birazcık heyecanla yaptım bu videoyu çünkü dün gördüğümde, ha bu arada dün Instagram'da bir de canlı yayın yaptı herif. 2 milyon kişi izledi o canlı yayını. Bilmiyorum ama 2 milyon kişinin bir canlı yayını izlemesi bayağı ciddi. Yani Super Bowl izlemek 16 milyondur belki. Bu bir kişi. Yani bilmiyorum, sayıları aktım ama 2 milyon Instagram'da kimse izlemedi daha önce kimseyi. Onu biliyorum. Onun için inanılmaz bir rakam. Herif daha da başarılı olacak. Ben şu an onun hakkında konuşuyorsam zaten herif bazı şeyleri aşmış <laughs> demektir. Hani ekstrem sporcu bir adam Tekashi 69'ın hayatını anlattı size az önce. Tamam, daha uzatmıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım farklı şeyler öğrenmişsinizdir. Daha devamı gelecek. Belki ileride çete üyelerinin hayatları da gelir. Ki onları da çok seyrediyorum. History'de biliyorsunuz bir sürü çete üyesinin hayatı, çetelerin hayatları var. Evet. Ben Alphan Ecevit. Videonun faydası olduysa like'larsanız sevinirim. Benim için çok değerli o like'lar. Gerçekten o like'lar hiç görülmüyor sanmayın. Eğer beğendiyseniz ve bu videonun devamını, böyle videoların devamını görmek istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazın. Kimi görmek istiyorsanız onu da yazın. Belki yaparım. Benim aklımda bir liste var. Onun için çok dışarı çıkmak istemiyorum. Çünkü onlar sonuçta benim bildiğim insanlar. Ama araştırıp farklı birisi öğrenip yapabilirim. Öyle. Evet, daha da uzatmıyorum. Esen kalın efendim. Alphan Ecevit. Sadık Ecevit. Diğerki videolarda görüşmek üzere.